Tamam, ben önce onunla ilgili İngiltere'den bir haber vermek istiyorum. Benim bildiğim kadarıyla Mourinho İngiltere'ye geldi. Gizli bir şekilde burada Manchester United'la bir görüşme gerçekleştirdi. Hatta bir de Chelsea ile görüştüğü belirtiliyor burada. Mourinho İstanbul'dan evet buraya geliyor.
Aman aman hemen. Hemen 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 verelim tapusunu.
Selim abi, Gökmen abi, Serhat'cığım. Selim abi buraya geliyor Serhat'cığım. Ve burada bir görüşme gerçekleştiriyor. Ben Türkiye şartlarında diyor çalışmak istemiyorum diyor. İngiltere'ye tekrar buraya dönmek istiyorum. Başarılarımı tekrarlamak istiyorum diyor İngiltere'ye.
Hemen verelim.
Ve burada şu anda Mourinho
Hemen.
Hemen verelim. Akşam yollayalım bu akşam.
3'e 5'e bakmayalım. Üste biraz da para koyalım cebine.
Koyalım tabii.
Adamın ihtiyacı vardır. Çünkü yazık yani adamın parası azalmıştır.
Çok.
O yüzden biz böyle cebine para koyup hemen gönderelim. Sen Ali Koç'u ara şimdi.
hatta çok
Sayın Koç görüşmek için beni yetkili kılar mısınız de. Ben hemen bu işi bitirmek istiyorum de.
Başkanı Mourinho'nun İngiltere'ye geldiğinden haberi var Ali Koç'un. Fakat Ali Koç bu konuda çok duyarsız davranmış. Gitmesine bilerek izin vermiş. Buraya gelip bu konuşmayı yaptıktan sonra Mourinho dönüyor. Ve burada yani Ali Koç da herhalde diyor ki gidersen git yolun açık olsun demeye getiriyor. Yani böyle kal, takımı çalıştır falan filan gibi bir olay yok. Yani Ali Koç bunu kulüp, Fenerbahçe kulübü de biliyor. İzin vermişler Mourinho'ya. Ya ben buradan İngiltere'den bunları size aktarıyorum. Benim İngiltere'de duyduklarım bunlar. Yani Türkiye'de ne olur ne biter bilmiyorum.
Aferin sana. Aferin Adnan'a bak ne güzel haberler veriyor. Vallahi helal olsun.
Adnan'ın verdiği haberler doğrudur.
Aferin sana.
Böyle güzel haberler ver. Galatasaray'la uğraşma.
Haberi tekrar edelim Adnan.
Gazeteci gibi, aslanlar gibi.
Mourinho United ve Chelsea ile görüşüyor.
Tekrar edelim.
Muhtemelen bu iki kulüpten birine sen söyle, devam et.
Aynen. Bu iki kulüpten birine gelmek istiyor. Başarılarımı tekrarlamak istiyorum diyor. Ben Türkiye'de artık diyor yoruldum, burada ya orada yapmak istemiyorum diyor. İngiltere'ye tekrar yuvama dönmek istiyorum diyor. Ve buraya geliyor, bizzat görüşmelerini gerçekleştiriyor ve Türkiye'ye dönüş gerçekleştiriyor.
Der abi. O her şeyi der abi. Der. Parayı alsın.
Ama bundan da Başkan Ali Koç'un haberi var.
Yani bir tek yani gerçekten Mourinho yoruldum diyorsa biz daha fazla yorulduk Mourinho'yu konuşmaktan.
Ya mutlaka.
Mourinho bizi çok yordu abi.
Mutlaka.
Çok çok yordu.
<laughs> Bak bu doğru Serhat, çok güzel.
Fenerbahçelileri yaşlandırdı. Bugün de hani yaptı sonra tüyü dikti.
Tabii tabii.
Bugün artık tam tüyü dikti.
Tabii tabii. Ya ben şimdi bu arada Serhat son bir şey daha eklemek istiyorum müsaade ederseniz.
Mersin'de.
Osimhen'le ilgili konuşmuştuk bugün.
Ya bir tane iyi haber ver Allah rızası için ya.
Abi yok bir tane hayır, Galatasaraylılara abi haber veriyorum ben.
İyi haber abi işte. Harika haber verdi.
Şimdi Londra'da
Daha ne versin Mourinho'yu?
saat 5 sularında 5:30 sularında burada Ralph Lauren kafeye gittim. Ralph Lauren kafede bir arkadaşla buluştuk, geldi. Futbolun içinde bir arkadaş, isim vermemi istemedi. Tamam kardeşim, sana saygı duyuyorum dedi. Sizlere de selamı var. Geldiğimde aktarırım. Dedi ki Osimhen'in gerçek, gerçek anlamda Chelsea çok fazla ilgileniyormuş. Ve bununla birlikte Manchester United'da tekrar bir hamle yapmış. Fakat burada kulüple ilgili bu iki kulüp sorun yaşıyor. Ama Osimhen demiş ki ben Arabistan'a gideceğime, bak çok ilginç bir laf söylüyorum burada. Ben Arabistan'a gideceğime ve gitmek istemiyorum. Ben gidersem İngiltere'ye giderim. Yani Chelsea ya da Manchester United ya da üçüncü bir takımı bilmiyorum. Üçüncü takımda adı geçiyor. Onu da öğrenirsem söylerim. Önümüzdeki hafta İngiltere'ye gelip top oynamak istiyor. Galatasaray'da mutlu olduğunu fakat orada görevini tamamladığını aktarmış buradaki arkadaşımıza. Bu da dünyanın en önemli menajerlik ajanslarının birinde çalışıyor İngiltere'de şu anda.